Hemşerim, burası neresi?
Burası Mersin'in Silifke ilçesindeki Kız Kalesi. Bu Kız Kalesi anlatıldığına göre 12. yüzyılda bunun buradaki yaşayan kralın bir kız çocuğu dünyaya gelmiş. Bu kız çocuğu büyüdükçe büyüdükçe güzelleşmiş, güzelleştikçe de kral kız çocuğunu korumak için insanlardan uzak korumak istemiş. Fakat bunu yapmak isterken oradaki bilginleri çağırmış. Bilginlerden biri demişler ki senin kız çocuğun iyi, güzel ama bu genç yaşta bir yılan tarafından sokulacak, ölecek demişler. Bunun üzerine kral karadan uzak bir şekilde, yılanlardan uzak bir şekilde kızını korumak için buraya bu Kız Kalesi'ni yaptırdığını söylüyorlar. Burası askeri amaçlı değilmiş. Başlangıçta yerleşim alanıymış. Hizmetçileriyle birlikte o küçük kız çocuğu burada yaşıyor, burada büyüyor. 18 yaşına geldiğinde o kız çocuğu meşhur burada Tarsus üzümü denen beyaz üzümler var. Canı üzüm istemiş. Üzüm istemiş. Kralla hizmetçileri sepete üzümü doldurmuşlar. Bir sepet üzümü getirmişler, bu kaleye koymuşlar. Meğerse sepetin içerisine daha önce bir yılan girmiş. Serinlemek için yılan girmiş. O yılan daha sonra kalenin içerisinde çıkarak kız çocuğunu sokar ve kız çocuğu burada vefat eder. Ya, anlatılan mitolojik hikayelerden birisi budur.
Demek ki kaderden kaçış yok o zaman.
Evet, yani kaderde neyse insanın başına gelecek olan bir şekilde insanı buluyor. Daha sonraki dönemlerde bunu buradaki Kıbrıs'a ait olan o çeteler o işgal ediyorlar. Daha sonraki dönemlerde Selçuklu ve Osmanlı döneminde ise bu Kız Kalesi özellikle yurdun içerisindeki eşkıyalık yapan, ondan sonra devlete karşı bölücülük faaliyetinde bulunan kimseler için bir şeydir.
Sığınak olmuş.
Sığınak olarak kullanılmıştır. Şimdi de burası turistik bir gezi amaçlı olarak kullanılmaktadır.